Merhaba arkadaşlar. Bu hafta bu hafta birinci sınıflar olarak sıvı maddeleri öğrendik ve ben de size sıvı maddeleri tanıtacağım. Buradaki sıvı maddelerin ismini siz zaten tahmin edebiliyorsunuzdur ama ben gene de tanıtmak istiyorum. Zeytinyağı, su, vişne suyu, e, süt, portakal suyu, üzüm sirkesi. Şimdi size örnekleri vereceğim. Kolonya, ayran, meyve suyu, çay, limon suyu, benzin, mazot, sıvı sabun. Bunlar sıvı maddelerdir. Sıvı maddelerin belirli bir şekli yoktur. Bulundukları kabın şeklini alırlar. Teşekkür ederim.